Son dönemin en ilginç ya da ya da durun daha doğru bir ifadeyle sürpriz telefonlarından birini göstereceğim sizlere. General Mobile Phoenix 5G. Orta ya da süper orta sınıfa yoğunlaşan fiyat performans odaklı bir model bu. Ancak daha da önemli olan General Mobile'ın Discovery sonra belki de ilk kez meydan okuyan bir cihaz sunması. Çünkü bugüne kadar çoğunlukla ekonomik modellere yoğunlaşmıştı. Şirketin 5G destekli ilk modeli olan Phoenix 5G ise fiyat rekabetini evet yine merkezde tutuyor. Ama üzerinde tasarım, donanım özellik seviyesinde başka şeyler de ekliyor. Anlatacağım hepsini ama önce önce kutu içeriye. Phoenix 5G'nin kutu içeriğinden cihazın kendisine ek olarak koruyucu kılıf, 66 wattlı hızlı şarj adaptörü ve USB kablosu çıkıyor. Yalnız iki detay önemli. Birincisi hem şarj adaptörü hem de USB kablosu USB-C standartında. Yani kablonun iki ucu da USB-C. Tamamıyla yeni nesil. İkincisi ise koruyucu kılıf. Sert plastik ama gövde tasarımında. Yani cihaza taktığınızda arkadaki tasarım dilini engellemiyor. İşte bu güzel. Phoenix 5G şu an için yerli üretim bir model değil. Onunla birlikte lanse edilen GM24 Pro ise yerli üretim. Aldığım bilgiye göre Phoenix 5G'nin üretimi daha sonra yerleştirilebilir. Eğer bu gerçekleşirse Ise Türkiye'de üretimi yapılan belki de en gelişmiş model olacak. Bakalım bekleyip göreceğiz artık. Sevgili dostlar, teknoloji dünyasını yakından takip edenler fark etmiş olabilir. Phoenix 5G aslında Hindistan'da satılan Lava Agni 2 modeliyle aynı. Her iki cihaz da aynı ODM, yani ana tasarım firmasından çıkmış durumda. Ancak anladığım kadarıyla General Mobile telefonun bölgesel bazı küme haklarına sahip. Zira Türkiye'de üretip yurt dışına satma planları bile olabilir. Neyse cihaza geçelim isterseniz. Phoenix 5G şık bir telefon. Hatta fiyatının üzerinde premium modellerle kıyaslanabilecek estetik bir görünüm sunuyor. Niyetü edilmiş simetrik çerçeveler ve kenarlardan 60 derece kavis yapan ekran sayesinde ekran kasorun son derece güzel. Oldukça yüksek. Zaten şık görmesini sağlayan asıl kısım da tam olarak burası. Arka tarafta ise dikkat çeken kısım kamera odası. Zira akıllara Xiaomi 12 Ultra'yı getiriyor. Yani en azından bende böyle bir etki yarattı. 6.78 inç ekran boyutuna sahip olan yani büyük bir gövdesi bulunan telefonun 8.8 mm'lik kalınlık ve 210 gramlık ağırlıkla mobilitesi hiç fena sayılmaz. Yani uzun lafın kısası tasarım olarak beğendiğim bir telefon oldu. Phoenix 5G'nin iddialı bir ekranı var. Şöyle ki 6.78 inç boyutundaki kavisli amoled ekran Full HD Plus çözünürlük sunuyor. Evet buraya kadar çok sıra dışı sayılmaz. Ancak bundan sonrası önemli. Çünkü 120 Hz er yenileme hızıyla çalışan ekran 10 bit panel kullanıyor ve 1 milyar renk gösterebiliyor. Yani oldukça geniş bir renk hacmine sahip. Zaten bunun etkisiyle NTSC renk gamutunu %105, DCI-P3 renk gamutunu ise %110'a varan seviyede karşılayabiliyor. Yani renk spektrum anlamında iddialı özelliklere sahip. Çok detaylı kullanma şansım henüz olmadı ama geçirdiğim süre zarfında gördüğüm kadarıyla renkleri güçlü, canlı bir ekranla geliyor Phoenix 5G. Ekran parlaklığı ise HBM yani en yüksek parlaklık modunda 950 nit. Yani sıcak bir yaz günü güneş ışığı altında kullanılabileceği anlamına geliyor. Tipik ekran parlaklığı ise 500 nit. Belki bu kısım 600-700 nit seviyesinde olabilirmiş. İlk izlenimim olumlu. Ekranı hızlı ve canlı ama elbette farklı koşul ve senaryolarda detaylıca analiz etmem gerekiyor. Bu arada ekran koruması olarak Scott Zenzi için koruma filmi kullanılıyor ki direnci yüksektir. Özellikle çizilmeye karşı belli oranda koruma sağlayacaktır. Gelelim performans kısmına. Phoenix 5G Mediatek'in Dimensity 7050 platformundan güç alıyor ki oldukça iyi bir performansı var. Pek çok kullanıcı fazlasıyla yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Teknik olarak Dimensity Cortex'ten de aynı özelliklere sahip. Yani yüksek performans için 2 tane Cortex A78 çekirdeği 2600 MHz'de, daha verimli bir deneyim için ise 6 tane Cortex a 5 çekirdeği 2000 MHz'de çalışıyor. 6 nanometre üretim teknolojisiyle geliştirilen platform grafik gücünü ise 4 çekirdekli Mali G68 MCV grafik biriminden elde ediyor. Phoenix 5G ayrıca 2600 mm karelik vapor chamber yani buhar gazının temelli ısı dağıtıcı plaka kullanılıyor. Bu sayede termal toleransın arttırılması hedefleniyor. Bu konuda şimdilik yorum yapamıyorum. Zira cihazı detaylıca test etme şansım olmadı. Yani. 8 GB RAM'e sahip olan ancak sanal RAM yöntemiyle 16 GB gibi davranabilen cihaz 256 GB depolamayla geliyor. RAM tarafındaki teknoloji Low Power DDR4X, depolama tarafındaki teknoloji ise UFS 2.2. Performans tarafında şöyle bir kıyaslama yapılabilir. Antutu performans değerlerini baz almamız gerekir ise Dimensity 7000 tabanlı Phoenix 5G, Snapdragon 695 tabanlı cihazlardan %25 civarına daha hızlı. Snapdragon 778'li modellerle kıyasladığımız zaman ise %10-12 civarına daha yavaş olacağını söyleyebilirim. Bakalım dediğim gibi cihaz geldiği zaman çok daha detaylı bir şekilde test edeceğim ve sizlerle paylaşacağım. İş elbette kamera konusunda farklı yer ve zamanlarda kullanmadan yorum yapmayı sevmiyorum. Dolayısıyla deneyim ve gözlemden ziyade daha çok teknik bir yorum yapacağım şimdi. Ana kamera sistemi 4 sensörden oluşan cihaz tüm yatırımını 50 megapiksellik OmniVision sensörü yapıyor. Evet her ne kadar General Mobile tanıtımlarda 200 megapiksel vurgusu yapsa bile o çözünürlük yazılımsal bir fonksiyonla elde ediliyor. Sensör donanım seviyesi 50 megapiksel. Üstelik 1 bölü 1.55 inç olan sensör boyutu ve 1 mikronun piksellerle kimi rakiplerinden daha büyük bir donanımsal sensör kaynağına sahip olduğunu söyleyebilirim. F1.88 diyaframla çalışan ana kameraya 112 derece görüş sunan 8 megapiksel ultra geniş kamera, 2 megapiksel makro kamera ve 2 megapiksel derinlik kamerası eşlik ediyor. Derinlik kamerası zaten görüntü çıktısı vermiyor. Topladığı veriler yardımıyla özne ve arka plan arasındaki ayrımın daha iyi olduğu portre fotoğrafların çekilmesini sağlıyor. Ön kamerası 16 megapiksel. Phoenix 5G ön kamerada 1080p 30 fps, arka kamerada ise 4K 30 ve 1080p 120 fps video kaydı yapabiliyor. Elektronik stabilizasyonla çalışan kamera sisteminin telefonun diğer özelliklerini dikkate aldığım zaman bence o isten optik görüntü sabitlemeyle gelmesi gerekirdi. Bunu söyleyeyim Bilirim. Buradan yazılıma geçelim isterseniz. Android 13 ile çalışan Phoenix 5 g saf Android'e yakın bir deneyim sunuyor. Evet bazı özelleştirmeler, eklenen ilave fonksiyonlar var, yok değil. Ancak genel olarak yalın, sade ve akıcı bir deneyim sunuyor arayüz. Üstelik çoğu rakibinden farklı olarak, bakın bu kısmı özellikle vurgulamak istiyorum, telefonda kurulu olarak gelen reklam uygulamaları bulunmuyor. Bu gerçekten güzel. Umarım diğer markalarda buna benzer şekilde davranır. Tema desteğiyle özelleştirilen arayüzde çeşitli ayar seçenekleri de sunuyor. Yalnız ilginç bir detay var. Bu telefonda ekran altı parmak izi sensörü kullanıyor. Bu güzel. Üstelik 0. Kuvvetli saniye okuma hızıyla oldukça yetenekli ve performanslı. Ancak ekran kapalı iken parmak izi sensörü kendisini belli etmiyor. Bu tuhafıma gitmişti. Çünkü aynı özelliğe sahip olan pek çok telefonda ekran kapalı iken bile parmak izi sensörünün yerini görüp kullanabiliyordunuz. Ancak sonra anladım ki bunun için ekstra bir seçenek sunmuş durumda. Yani isterseniz ekran kapalı iken sensörün kendisini belli etmesini aktif edebilir ya da bunu devre er dışı bırakabilirsiniz. Gelelim güncelleme kısmına. Muhtemelen en çok merak edilen konulardan birisi de burası. General Mobile'dan aldığım bilgiye göre bu telefon Android 14 güncellemesini kesin olarak alacak. Hatta şirket Android 15'inde çalışıyor ancak 15 açısından şimdilik söz vermiyor. Ayrıca her 2-3 ayda bir güvenlik güncellemesi de sunulacakmış. İlk izlenim olarak sade görünen şık ve tepkisel bir arayüze sahip olduğunu söyleyebilirim Phoenix 5G'nin. E biraz da diğer özelliklerinden bahsedeyim isterseniz. Amulet panel sayesinde sürekli açık ekran özelliğiyle gelen telefonda iPhone 14 Pro'larda gördüğümüz dinamik ada benzeri bir özellikle bulunuyor. Spotify gibi kim uygulamalarının daha kolay kullanılması hedeflenmiş. Evet iPhone 14 Pro seviyesine çalıştığını söyleyemem ama yazılım seviyesine böyle bir seçenek de sunuluyor. 5G'nin yanı sıra Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.2 ile desteklenen telefon mono hoparlörle geliyor ve her ne kadar IP54 hazır olsa bile resmi olarak bir suya toza karşı koruma sertifikası bulunmuyor. Hadi ister sistemi bir tarafa bırakıyorum. IP67 ya da 68 alabilmenin üretim tarafına maliyetleri %20-25 arttırdığı da Daha önce bir başka Android üreticisi tarafından paylaşılmıştı. Dolayısıyla muhtemelen maliyetler daha fazla artmasın ve fiyat rekabetçi kalabilsin diye bu özellik kullanılmamış olabilir. 4700 mAh kapasiteli bataryadan güç alan telefon 66 wattlık hızlı şarj ile kısa sürede pilini doldurabiliyor. Henüz elime bir test cihazı ulaşmadığı detaylı kullanım ve test gerçekleştiremediğim için net bir şey söyleyemiyorum. Ancak markadan elde ettiğim bilgilere göre Phoenix 5G 12 saate kadar video, 7 saate kadar da oyun oynatabiliyor, 20 saat civarında da konuşma süresi sunuyor. Telefon geldiği zaman bunları ayrıca test edeceğim zaten. Evet Phoenix 5G kusursuz bir model değil. Rakipleri gibi onun da eksikleri var. Örneğin kamera sisteminde bence OIS olabilirmiş. Ancak sunduğu tasarım ve sahip olduğu özelliklerle gerçekten rekabetçi bir cihaz gibi göründüğünü söyleyebilirim Phoenix 5G'nin. Cihazın açıklanan resmi satış fiyatı ise video çektiğim tarih itibariyle 16.499 yani 16.500 liraydı. Dediğim gibi özellikle dikkate aldığımız zaman piyasanın en çetin, en hareketli ürün segmentinde mevcut modellere dişli bir rakip olacak gibi duruyor. Piyasaya çıktığı bundan ne göreceğiz zaten. Şimdilik telefonla ilgili kesin bir kanal, net bir yorum getirmek zor çünkü henüz test cihazı gelmediği için öyle günlerdir kullanıyorum diyemem. Henüz detaylı kullanma fırsatım olmadı. Dolayısıyla daha çok özelliklerinden ve ilk izlenimlerden bahsettim. F e fiyatı ve özellikleri çerçevesinde piyasanın hareketli modellerinden biri olacak gibi görünüyor. Dolayısıyla cihaz geldiği zaman zaten daha detaylı bakar, üzerine tekrar konuşuruz elbette. Ama şunu söylemem gerekiyor. Her halükarda gm Pro gibi cihazı zaten bekliyorduk. Ama Phoenix 5G sunduğu özellikler ve tasarımlar General Mobile'dan pek öngörmediğiniz, beklemediğimiz sürpriz bir model olmuş durumda. Evet tüm detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken sizlerin cihaz hakkında yorumları önemli. Hem fiyat hem tasarım hem de özellik çerçevesinde ilk izlenim seviyesinde sizden neler düşünüyorsunuz? Gelin yorumlar kısmında konuşalım, paylaşalım. Bu arada sizlerin desteği çok kıymetli. Kanalın büyüyebilmesi, ileriye gidebilmesi adına gerçekten sizlerin desteği benim adıma çok çok önemli. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olabilir. Eğer imkanınız varsa süper teşekkür özelliğini kullanarak yine bu kanala destek sağlayabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdi özel. ya da FX77 e yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar iyi ki varsınız diyorum. Vaktinize sağlık Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.